Amerika ve Avrupa vadelilerinde güçlü bir yükselişle haftaya başlıyoruz. iki bin yirmi iki başında gördüğü en yüksek seviyesine geçen S and P beş yüz yeni bir zirveyle yoluna devam ediyor. Ancak tüm gemileri yüzdüren bir yükseliş söz konusu değil. Microsoft, Nvidia, Apple ve Meta gibi teknoloji hisseleri öncülüğündeki yükselişe enerji, dağıtım ve gıda hisseleri katılamıyor. Hafta boyunca yorgunluk işaretleri gösteren Borsa İstanbul, dünya piyasalarındaki yükselişe katılamadı. Endeks öğleden sonra gelen satışlarla günü kritik sekiz bin seviyesinin hemen altında kapattı. Dolar bazında elli günlük ortalamanın altında, iki yüz günlük ortalamanın üstündeyiz. Demir çelik, gayrimenkul yatırım ortaklığı, holding ve otomotiv hisseleri satışta başı çekerken sigorta hisseleri pozitif ayrışıyor. Bankalar arasında Garanti ve Yapı Kredi sektöre göre daha güçlü. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Ancak Cuma günü piyasada olan satış dar bir bantta sıkışan bir endekse işaret ediyor. yirmi iki ila elli günlük ortalaması sat sinyali veren endeks için destek ve direnç seviyeleri yedi bin dokuz yüz otuz beş ve sekiz bin elli. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Koza Anadolu, Turkcell ve Türk Telekom. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.